I M D B puanlarına göre en iyi on film: The Good, The Bad and The Ugly. I M D B puanı sekiz nokta sekiz. Spaghetti Western türünün en ikonik örneklerinden biri olan bu film, üç silahşörün hazine arayışını konu alır. The Lord of the Rings, The Fellowship of the Ring. I M D B puanı sekiz nokta sekiz. Yüzüklerin Efendisi serisinin başlangıç filmi, Orta Dünya'nın büyüleyici atmosferini izleyiciyle buluşturur. Pulp Fiction I M D B puanı sekiz nokta dokuz. Zaman çizgisiyle oynayan anlatımı ve unutulmaz diyaloglarıyla modern sinemanın kült yapımlarından biridir. The Lord of the Rings, The Return of the King I M D B puanı dokuz nokta sıfır. Yüzüklerin Efendisi üçlemesinin bu final bölümü, destansı savaş sahneleri ve duygusal zirveleriyle dikkat çeker. Schindler's List I M D B puanı dokuz nokta sıfır. Holocaust sırasında yüzlerce Yahudinin hayatını kurtaran Oskar Schindler'in gerçek hikayesini anlatır. Angry Man I M D B puanı dokuz nokta sıfır. Bir jüri odasında geçen bu film, adalet ve önyargı temalarını derinlemesine işler. The Godfather Part iki I M D B puanı dokuz nokta sıfır. Hem öncül hem de devam filmi olarak kurgulanan bu yapım, mafya ailesinin geçmişi ve bugünü arasında gidip gelir. The Dark Knight I M D B puanı dokuz nokta sıfır. Batman serisinin bu karanlık ve derinlikli bölümü özellikle Heath Ledger'ın Joker performansıyla öne çıkar. The Godfather I M D B puanı dokuz nokta iki. Mafya dünyasının iç yüzünü ve bir ailenin yükselişini epik bir şekilde işleyen bu film, sinema tarihinin en etkileyici yapımlarından biridir. The Shawshank Redemption I M D B puanı dokuz nokta iki. Stephen King'in bir öyküsünden uyarlanan bu film, hapishane ortamında geçen dokunaklı bir dostluk ve umut hikayesini anlatır.